Merhaba gençler, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda gene modern e, tiyatronun türlerine temas etmeye devam ediyoruz. E, modern tiyatro türlerimizin sonuncusu olan, yani üçüncü türümüz olan dram türünü bu videoda detaylı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Şimdi dram dediğimiz türe bir bakalım arkadaşlar. Dramın şöyle bir tanımı gibi bir şey söylemek gerekirse arkadaşlar, yaşamın acıklı ve gülünç yönlerini bir arada yansıtan tiyatro türüne denir. Burada arkadaşlar acıklı dediğimiz zaman trajediyi düşünmemiz gerekiyor. Gülünç dediğimiz zaman komediyi düşünmemiz gerekiyor. Dram esasen arkadaşlar komedi ve e, trajedinin karıştırılmış şekli, ikisi bir arada şekli şeklinde karşımıza çıkan bir modern tiyatro türüdür arkadaşlar. Şimdi komediler sadece gülmeyi, eğlendirmeyi amaçlarken trajediler de acıklı olayları canlandırmak için yazılırlar. E, oysa bunlar, bu yazarlara göre arkadaşlar, bunlar diyorlar ki oysa ki hayatın, gerçek hayatın içerisinde hem acılar var, hem sevinçler var, işte hem de e, mutluluklar, acılar, kederler hepsi bir aradadır. İnsanların yaşadığı duygular. Dolayısıyla bu duyguları tek tek tiyatroda vermek yerine e, bütün duyguları bir arada e, barındıran bir şekilde bir tiyatro e, ihtiyacına binaen arkadaşlar bunları, bu dram türünü ortaya çıkarmışlardır. Tabi dramın ortaya çıkması çok çok sonralarıdır. Yani on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıktığını söylersek arkadaşlar, geleneksel klasik tiyatronun milat öncesinde Yunan kültüründe oynandığını da düşünürsek demek ki bir hayli uzunca bir dönemden sonra dram türünün ortaya çıktığını da görmüş olabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu türün gelişmesinde William Shakespeare'in önemli katkıları olmuştur. Shakespeare klasik tiyatronun zaman ve yer birliği kuralını yıkmış. Ayrıca acıklı ve gülünç olayları sahnede iç içe vererek dramın ilk örneklerini vermiştir arkadaşlar. Demek ki e, trajedi ve komedinin dışına çıkan ilk kişi e, tiyatroda Shakespeare olmuştur arkadaşlar. Şimdi şuradaki bilgileri arkadaşlar önemsersek bir bakalım. Dram türünün ilk örneğini veren İngiliz sanatçı William Shakespeare'dir. Bu arkadaşlar e, o on altıncı yüzyılın sonu on yedinci yüzyılın başı gibi yaşamış bir yazar, e, yazardır, İngiliz yazar. Dolayısıyla bir tiyatroda farklılık yapan ilk kişi Shakespeare'dir. Bunu bilelim. Peki bir diğeri dram türünün ilkelerini ise on dokuzuncu yüzyıl sanatçısı Victor Hugo belirlemiştir. Arkadaşlar dram türü bir bütünsel bir tür olarak ortaya çıkış tarihi on dokuzuncu yüzyıl olarak kabul edilir ve ilkelerini Fransız yazar Victor Hugo belirlemiştir. Yani dram türünün ilk örneklerini İngiliz Shakespeare veriyor diyelim. Ama gerçek kurallarını kurallarıyla beraber bu türü ortaya çıkaran kişi on dokuzuncu yüzyılda Victor Hugo olduğunu söyleyelim. Peki arkadaşlar, dram türünün özellikleri nelerdir? Bunlara bir bakalım. Öncelikle diğer bütün türlerde olan, iki türde olan üç birlik kuralına uyma zorunluluğu dram türünde yoktur arkadaşlar. Bu önemli bir farklılık noktası. Şimdi dramın hem acıklı hem gülünç olaylar yaşamda olduğu gibi bir arada e, mutlaka dram türünde bulunur arkadaşlar. Bu tür bir özelliği olduğunu söylemiştik. Üçüncü önemli özelliği, olay tarihin herhangi bir devrinden ya da günlük yaşamdan ne yapılabilir arkadaşlar? Alınabilir. Yani hem tarihi olaylar hem de günlük olaylar, günlük hayattaki olaylar burada yer alabilir. Yani trajedi ve komedinin karışımı olduğunu, ikisi bir arada bir tür olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Dördüncü önemli türümüz, kişiler halkın her kesiminden seçilebilir. Yani illaki soylu ve üst kesimden, elit, elit kesimden kişiler seçilecek diye trajedilerde olduğu gibi bir kural burada söz konusu değildir gençler. Peki beşinci maddemize bakalım. Klasik trajedi ve komedilerdeki eski Yunan mitolojisine yönelik değerler yerine ulusal değerlere yönelme görülür. Bu arkadaşlar dram, hani şöyle bir şey var. E, klasik tra- e, klasik trajediyi ve komediyi diyelim Yunan kültürü ortaya çıkarmıştı. E, dolayısıyla orada Yunan mitolojisi ön plana çıkarılırken bu tür tiyatrolarda e, drama geldiğimiz zaman İngiliz, Fransız ve e, Batı Avrupa'da ortaya çıkmış bir türdür. Dolayısıyla daha çok Yunan mitolojisine değil de milli değerlere yöneldiklerini bunların söyleyebiliyoruz bu sebepten dolayı. Altıncı özelliğimiz, acı veren olaylar, vurma, kırma, öldürme gibi sahnede oluş halinde gösterilir. Yani canlandırma halinde gösterilebilir. Burada trajedi de sahnede canlandırılmıyor biliyorsunuz bu özellikler. Yedinci özelliğimiz, perde sayısı yazarın isteğine bağlıdır. Yani trajedide beş perdeden trajedi oluşurken dramda böyle bir kural söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, gelelim önemli dram yazarları kimlerdir? Onlara da bir bakalım. İngiliz edebiyatından baktığımız zaman William Shakespeare'i bu noktada görüyoruz arkadaşlar. Doğum ölüm tarihine de dikkat ederseniz on altıncı yüzyılın sonları ve on yedinci yüzyılda özellikle etkili olmuş bir yazardır arkadaşlar William Shakespeare. Bir diğeri İspanyol edebiyatından Lope de Vega, yine arkadaşlar bu yüzyıla tekabül eder. Bir diğeri Alman edebiyatına e, dramın yaygınlaşması diyelim arkadaşlar. Daha çok gördüğünüz gibi e, tarihlere baktığımız zaman e, on sekizinci yüzyılda ve on dokuzuncu yüzyıla kayan yüzyıllarda e, etkili yazarlar, önemli yazarlar yetiştiğini söyleyebiliriz. Herder, Schiller ve Goethe'nin e, bu dönemin e, dramın önemli yazarlarından olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Fransız edebiyatında gene arkadaşlar mutlaka unutmamamız gereken bu türün ilkelerini ve özelliklerini belirlemiş olan Victor Hugo'yu da e, söylememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir şairdir.
Evet arkadaşlar, bu videoyla beraber modern tiyatroyu, yani trajedi, komedi ve dramın özelliklerini detaylı bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum gençler.